Kur'ân Azîzdir, İzzet Bahşeder. Allah kelamının, yarattıklarının sözlerine olan üstünlüğü Allah'ın kullarına karşı üstünlüğü gibidir. Kur'ân-ı Kerim bir kulun kalbine tecelli ettiği zaman o fazilette zirve bir şahsiyet olur. Nitekim Kur'ân-ı Kerim Efendimize Cebrail'e indirildi. O meleklerin en faziletlisi oldu Cebrail. Kur'ân-ı Kerim gönüller sultanı Efendimize indirildi. O öncekiden sonra bütün resullerin seyyidi oldu, rahmeten lil âlemin oldu. Kur'ân-ı Kerim ümmeti Muhammed'e geldi. O ümmet ümmetlerin en hayırlısı oldu. Ümmeti merhume oldu. Rahmet ümmeti oldu. Kur'ân-ı Kerim Ramazan-ı Şerif'te indi. O ay ayların en hayırlısı oldu. Af ve mağfiret iklimi oldu. Kur'ân-ı Kerim Kadir Gecesi'nde o gece bütün gecenin en hayırlısı, en faziletlisi oldu. 1000 ayın önüne geçti, ötesine geçti. Yani 28.000 gecenin önüne geçti. Dolayısıyla eğer Kur'ân-ı Kerim bizim kalbimize, hayatımıza inerse insanların en hayırlısı oluruz. Kâinat kitabının sayfalarını okur, ilahi azamet, kudret akışlarına, ilahi nakışlarına aşina oluruz.